Kapadokya Haber Ajansı tarafından hazırlanan haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün dört Şubat Cuma. Nevşehir'de Suriye uyruklu iki yaşındaki çocuğun üzerine kaynar suyun dökülmesinin ardından ölmesini bekleyen dayıları tutuklandı.
Nevşehir'de Suriye uyruklu iki yaşındaki çocuğun sabaha kadar ölmesini bekledikten sonra ambulans çağıran Suriye uyruklu iki kişi tutuklandı. Edinilen bilgilere göre İbrahimpaşa Mahallesi Gazi Sokak'ta bulunan bir evde ikamet eden Suriyeli ailenin iki yaşındaki çocuğu A C'nin üzerine mutfakta tüp üstünde kaynayan su döküldü. iki yaşındaki çocuğu öylece bırakan aile sabah saatlerinde ise çocuğun ölmesiyle birlikte sağlık ekiplerine ihbarda bulundu. Olay yerine gelen sağlık ekipleri iki yaşındaki A C'nin öldüğünü tespit etmesi üzerine olay yerine gelen polis ekipleri aynı aileden iki kişiyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen minik çocuğun dayıları olduğu öğrenilen Suriye uyruklu S A ve M E H tutuklanarak Nevşehir E tipi kapalı cezaevine gönderildi.
Nevşehir'de koronavirüs vakaları artışa geçerken Sağlık İl Müdürü Rahim Ünlübay artışın sebebinin OMİCRON varyantı olduğunu belirtti.
Nevşehir Sağlık İl Müdürü Rahim Ünlübay artan koronavirüs vakalarını değerlendirdi. Yaşanan artışın OMİCRON varyantı ile ilişkili olduğunu söyleyen Ünlübay, hastaneye yatış oranlarında ise bir artış olmadığını belirtti.
Tabii ki tüm Türkiye ile birlikte ilimizde de vaka sayıları oldukça arttı. Ama bizim için buradaki en sevindirici olay şu, e, hastaneye yatış oranlarımız vakaların artış hızıyla orantılı olarak artmadı. Şu an hastanedeki yatış oranlarımız hala stabil devam ediyor. Yoğun bakımdaki yatış oranlarımız da hala stabil çok şükür. Ama tabii ki vaka sayılarımız giderek arttı. Burada en önemli şey Sayın Bakanımızın da açıkladığı gibi mutlaka hatırlatma dozlarımızı yaptırmalıyız. Gene de mümkün olduğunca sosyal mesafeye, maske kullanımına, özellikle toplu oturan alanlarda biraz daha mesafeli oturmaya dikkat etmeliyiz. Ama en önemli unsur tabii ki aşı. Aşı olduğumuz sürece en azından e, bulaş olduğunda bile e, hastaneye yatma oranımız ya da yoğun bakıma yatma oranımız düşecektir ve ayakta evimizde daha stabil bir şekilde geçirme imkanı sağlayacaktır. O yüzden yani sizin aracılığınızla tekrar tekrar her defasında zaten bunu söylüyorum ama oradaki en önemli unsur hatırlatma dozu.
Peki e, bu artışı neye bağlıyorsunuz?
Bu artışın temel sebebi e, OMİCRON vakaları ilk olarak malumunuz Avrupa'da başladı, daha sonra İstanbul ve daha sonra Anadolu olmak üzere. Şu anda da zaten bizim vakalarımızın da yüzde sekseni OMİCRON vakaları artık, hani bunu P C R'da çalışabiliyoruz.
Çünkü biliyorsunuz OMİCRON varyantının bulaşma oranı çok çok daha fazla ve çok hızlı bulaş meydana getiriyor. Bu artışın da tek sebebi maalesef yeni varyant.
Nevşehir'deki aşılama oranının da gayet iyi bir seviyede olduğuna değinen Ünlübay, vatandaşlara hatırlatma dozunu unutmayalım çağrısında bulundu.
Şu an aşılama oranımız şu an aslında gayet iyi. Buradan tüm Nevşehir halkına teşekkür de ediyorum. Yani şu an yüzde seksenin üzerine çıkmış durumdayız. Ama tabii burada önemli olan yani iki dozda kalmayıp hatırlatma dozlarımız geldiğinde de hatırlatma dozlarını mutlaka olmalıyız.
Nevşehir güne kar yağışıyla başladı. Sabah saatlerinde başlayan kar yağışı daha sonra yerini sisli havaya bıraktı.
Nevşehir yeniden beyaza büründü. Nevşehir'de iki gün ara veren kar yağışı bugün itibariyle yeniden başladı. Kar yağışının bugün akşam saatlerine kadar etkisini sürdürmesi beklenirken günün en yüksek hava sıcaklığının sıfır derece, en düşük hava sıcaklığının ise eksi sekiz derece olması tahmin ediliyor. Karla mücadele için tüm hazırlıklarını yaptıklarını belirten Belediye Başkanı Mehmet Savran, tüm ekiplerin herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için teyakkuz halinde olduklarını ifade etti.
Hayırlı, bereketli bir yıl olsun diliyorum. Biz yılmadan çalışmaya, e, mücadele etmeye, kar ekiplerimizle sürekli sahada olmaya devam edeceğiz. Ben de sık sık yanlarına gidiyorum. Sabahın ilk saatlerinden başlıyorum. Gece geç saatlere kadar yanlarına gidiyorum. Onlara moral, motivasyon, destek e, olmak istiyorum. Çünkü gerçekten insanüstü bir gayret gösteriyorlar. Allah hepsinden razı olsun bir kez daha. E, mücadele devam edecek. Peki. Özellikle ilk anda bizim planlarımız ana yolların açık tutulması, mahalle girişlerinin, mahalle içindeki ana yolların açık tutulması olduğu için e, sonradan müdahale edeceğimiz işte kaldırım temizleme gibi veya kar kütlesinin kaldırılması gibi durumlara da bize sabır göstermelerini istirham ediyoruz. Çünkü yolları açık tutmaya çalışırken onları, e, o temizlik faaliyetlerini biraz askıya almamız gerekiyor. E, onun dışında da söyleyecek bir şey yok. Zaten e, biraz da kanıksadık. Yani karada alıştık. E, çok şükür inşallah dört beş kış böyle devam eder.
TÜİK tarafından Nevşehir'in nüfusu açıklandı. Açıklanan verilere göre Nevşehir'in nüfusu iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle üç yüz sekiz bin üç olarak açıklandı.
Nevşehir'in nüfusu üç yüz sekiz bin üç olarak açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu Nevşehir Bölge Müdürlüğü tarafından Nevşehir'in iki bin yirmi bir sonu itibariyle nüfusunun üç yüz sekiz bin üç olduğu açıklandı. TÜİK Nevşehir Bölge Müdürlüğü tarafından iki bin yirmi bir sonu itibarıyla illerin nüfusları açıklandı. TÜİK tarafından yapılan açıklamaya göre Nevşehir'in nüfusu üç yüz sekiz bin üç olarak açıklanırken geçen yıl ise Nevşehir'in nüfusu üç yüz dört bin dokuz yüz altmış iki olarak açıklanmıştı. TÜİK tarafından yapılan açıklamaya göre Nevşehir'de nüfusun yüz elli iki bin yüz seksen dokuzunu erkekler oluştururken yüz elli beş bin sekiz yüz on dördünü ise kadınlar oluşturdu.
TÜİK Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Kırıkkale'nin iki yüz yetmiş beş bin dokuz yüz altmış sekiz, Aksaray'ın dört yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz altmış sekiz, Niğde'nin üç yüz altmış üç bin yedi yüz yirmi beş, Kırşehir'in ise iki yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk dört nüfusu olduğu açıklandı.
Kapadokya bölgesinde bulunan müze ve ören yerlerini Ocak ayında seksen sekiz bin altı yüz yetmiş yedi yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği açıklandı.
Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Kapadokya bölgesinde Ocak ayında müze ve ören yerlerini seksen sekiz bin altı yüz yetmiş yedi yerli ve yabancı turist ziyaret etti. Türkiye'nin peri bacaları, kaya kiliseleri ve yeraltı kent yerleşimleri ile en önemli turizm merkezlerinden biri olan Kapadokya bölgesini Ocak ayında seksen sekiz bin altı yüz yetmiş yedi yerli ve yabancı turist ziyaret etti. Kapadokya bölgesini ziyaret eden turistlerden yirmi altı bin sekiz yüz yetmiş altısı Göreme Açık Hava Müzesi'ni ziyaret ederken Zelve Ören yerlerini yirmi altı bin beş yüz yetmiş beş, Kaymaklı Yeraltı Şehri'ni ise on beş bin sekiz yüz yirmi bir turist ziyaret etti. Kapadokya bölgesini Ocak iki bin yirmi birde ise kırk iki bin beş yüz altmış yerli ve yabancı turist ziyaret etmişti.
Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Nevşehir Belediyespor, altı Şubat Pazar günü Gazi Stadyumunda Karaman Belediyespor'u konuk edecek.
Nevşehir Belediyespor Lig'in yirmi birinci haftasında Gazi Stadyumunda Karaman Belediyespor'u konuk edecek. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele veren Nevşehir Belediyespor, ligin ikinci yarısında ilk kez altı Şubat Pazar günü Gazi Stadyumunda Karaman Belediyespor karşılaşması ile taraftar önüne çıkacak. altı Şubat Pazar günü saat on üçte Gazi Stadyumunda Karaman Belediyespor konuk edecek olan Nevşehir Belediyespor'un maçını Tolga Sancak yönetecekken yardımcılıklarını ise Mustafa Güçer ve Mürvet Yavuz Türk yapacak. Nevşehir Belediyespor ligin ilk yarısında ise Karaman Belediyespor'a deplasmanda üç iki mağlup olmuştu.